Merhabalar arkadaşlar, benim adım Ebrar. Bu benim YouTube kanalımdaki ilk videom ve size bir tanıtımla beraberim. Hani şöyle kulakları oynayan bir şapka var ya, işte tavşan şapka. Ben onu aldım geçenlerde. iki yüz elli T L fiyatı ben buradan. Ben Kocaeli'de oturuyorum ve Değirmendere sahilden antidepresan diye bir yerden bunu iki yüz elli T L'ye aldım arkadaşlar. Şimdi tanıtacağım. Şuralar falan var böyle patiler, patiler arkasında şöyle yapalım diye galiba. Buradan da böyle oynarken de düz bakın böyle şeyler şöyle. Ondan sonra şöyle yapabiliriz. İşte bunu tek elle de yapabiliyoruz. Işıkları var bende. Bakın böyle. Üç farklı özelliği var. Neyse. İşte bunun e, bu güzel bir şey. Yani ben bunu e, ben bunu Nisan'ın onunda aldım. Şöyle sıktım. Daha yeni aldım yani. Ben bunu özellikle e, şöylesini gördüm. Bunun beyaz taçlısını gördüm. Bunun aynısından gördüm ve pembe taçlısını gördüm. Yani ben onları pek beğenmedim. Bunu aldım. Ben Kocaeli'de oturuyorum. Tekrardan söylüyorum. Kocaeli'de oturuyorum ama Değirmendere'de oturmuyorum. Değirmendere'den aldım. Ta Değirmendere'ye almaya gittim. İşte aldım. Güzel yani. Kaliteli ürün. T S. Hem de bu kaliteli ürün söylemiştim. Öyle yapabiliyorsunuz. İşte ışıklarına zarar hiçbir şekilde gelmiyor ama pili bitebiliyor. Neyse. İşte öyle. İşte benim adım tekrardan söyleyeyim Ebrar. Evet, YouTube kanalımın ismi de Toca Life Ebrar. Ee, neyse. İşte bunu güzel yani. Ben bunu iki yüz elli T L'ye aldım. Tekrar ediyorum iki yüz elli T L. Kulakları güzel, böyle şöyle şapka tarafı var. Yani şöyle de gösterebilirim. Şöyle yani. Şöyle kolayca takabiliyorsunuz. Bazıları diyor ki yani bunlar bebek. Ben bebek. Bebek işte. Bebek şeyi bu. Almam ben. Böyle bir şey diyorlar. Ama bu bebek şey değil. Bak benim kafama bile zor şey bak. Şu taraf boşlukta kalıyor. Görüyor musunuz? Bana bile büyük yani. Yaşımı soracak olursanız pardon. Yaşımı soracak olursanız on üç yaşındayım. Ama şey gibi gözüküyorum. on dokuz gibi gözüküyorum ama on üç yaşındayım. Neyse. İşte YouTube kanalımı açmamın sebebi de bu işte yani tanıtım, oyun falan işte. Ee, işte benim bir grubum var. Bu ses ne diye sorursanız kuşum var, uçuyor. İşte kuşumun TikTok hesabım var. Ee, TikTok hesabımın adı da Bal. Kuşumun hesabı. Bir saniye. Kuşumu alacağım. Yani bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.